Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir cumartesi gününden açılış yaptım. Biraz önce Ayşe ile konuştuk. Onu aradım. Bir gün önce beni aramıştı. Konuştuk işte halsizim falan diyordu. Onlar da sanırım bugün balık yapacak. Dedim çok güzel bir menü. Afiyet olsun. Çünkü Ayşe'nin ne zamandan beri canı istiyordu. Yesinler. Hamsi çünkü çok güzel bir balık biliyorsunuz. İşte ben hemen bir vlog başlatayım dedim. Tam Ayşe'yle konuşurken gök gürlüyordu. Tam Ayşe'yle bizim havamız zaten. Bugün de zaten İzmir'de bayağı bir şiddetli fırtına uyarısı veriyordu hava durumu. İnşallah güzel bir yağmurla günümüz şekillenir. Bugün yemek yapacağım. Yine tarif videosuyla geldim sizlere. Başka ne yapabilirim ki? Günlük şeyler çünkü günlükte ne yaşıyorsam onları sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Zaten sizler de bunlardan hoşnutsunuz. Bizleri videosuz bırakmadığınız için teşekkür etmişiz. Ben de size kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar buradan. Sizleri çok seviyorum. Çok sağ olun, var olun. Desteklerinizi her zaman görüyorum. Çok teşekkürler yani. Gurur duyuyorum sizlerle. Bugün yemekte arkadaşlar Arap saçı var. 2 günden beri böyle bir balıktır, tavuktur yedik. Arap saçını da özledik. Almıştım pazardan. Onu bir yapalım. İşte daha pazardan aldığım mantarlar var, dolmalar var, ıspanak var. Onları yapmadım. Onları da yaparım artık işte her gün, her güne bir yemek sığdırmış olurum. Bugün Arap saçını yapalım. Birazdan ayıklayacağım. Hem sizlerle muhabbet ederiz. Gösterebilirsem gösteririm ama göstermem herhalde çünkü aynı videoyu size tekrardan çekmeyeyim. Canınız sıkılmasın. Arap saçı videosu sizlere göstermiştim. Onları ayıklayayım. Çünkü onların biraz ayıklaması bir yarım saat, bir saat buluyor. Çünkü yıkıyorsun, ediyorsun, sirkeli suda falan bekletiyorsun. Biraz yorucu bir işlem. O zaman fazla vakit harcamadan başlayalım arkadaşlar. Havayı da size şöyle bir göstereyim. Yerler ıslak. Daha demin gök gürlemeye başladı. Şu an minik minik yağıyor. Göremiyor olabilirsiniz. Ben de zor görüyorum hatta. Çok çok küçük yağıyor. Herhalde bunun devamı gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir hava mevcut şu an İzmir'de. Sizin oralarda nasıl havalar? Böyle gökyüzü de bu şekilde. Arkadaşlar deve tabanım da bayağı bir büyüdü. Her yerinden dalları çıkıyor. Bunu da Zafer'le birlikte böyle Temu'dan aldığımız sabitleştiricilerle sabitledik böyle. Yere kaymasın diye. Gayet güzel oldu. Öneririm sizlere de bunu. Bunu da Zafer bugün değiştirdi geldi. Aynısından almamış. Tabii aynısına benziyor yine ampullü bunlar da ama bir 30 lira daha üzerine para vermiş. Aynısından yokmuş.
Bunu aldı işte. 230 liraya geldi bu böyle. Diğerini iade etti tabii. Bizim diğerinde iki tane böyle butonu var. Bunda tek buton var. Sadece tek bir tane ayarı var. O yüzden böyle olmuş oldu. Olsun. Rengi de bu şekilde gün ışığı rengi. Bence çok güzel. Migros'lara gidip sizler de bakabilirsiniz. Burada yine 1 kilo Arap saçım var arkadaşlar. Bunları temizleyeceğim yine. Zaten temizlemesini, ayıklaması sizlere göstermiştim. Çok az yağmur yağıyor. Sizlere de zaten daha demin gösterdim. Yağmur şiddeti artar mı bilmiyorum. Artsın ama artık. Tam böyle yağacağı zamanlar. Barajlarımız da dolsun taşsın. Bereket kış ayı. Tekrar selam arkadaşlar. En son size Arap saçı ayıklarken bırakmıştım. Sonra yemeği yaptım. Yemeği yaptıktan sonra da oluncaya kadar bir saat içerisinde de birazcık kestirmişim. Uykum geldi. Biraz uyudum işte. Şimdi yemeğimiz oldu. Bugün de yılın en uzun gecesiyim sanırım. 21 Aralık.
Elini çek görmüyorum.
Tam yeter, çok da koyma.
Son dokunuşum bu kuzum.
Evet. İşte Arap saçı yemeğimiz oldu. Bugün bunu yiyeceğiz. 2 günden beri böyle katı falan yiyorduk. Balıktır, tavuktur. Bugün de bir sebze yiyelim dedik.
Midemiz birazcık bayram yapsın.
Biz zaten seviyoruz Arap saçı böyle sebze yemeklerini. Yetiyor yani bize böyle. Hem sağlıklı hem de doyurucu bir yemek bence. İçinde et de var. Sen ne yapıyorsun bebeğim? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi ya, ne olsun. Ne yapayım? Aynı tas aynı ama.
Tat bakalım.
Bana tuzu çok iyi geldi şu an. Bilmiyorum ilerleyen zamanlarda.
Ya benim bazen tuz ihtiyacı duyuyorum ben ya. Bazen de çok tuzlu diyorum.
Bir de bu Arap saçı çok tuz kaldıran yemek. O kadar içine attım ki ne kadar attım bir görsen.
Ya bir şey diyeyim mi?
Kaldırıyor bu yemek. Ama çok lezzetliymiş Arap saçı.
Aşırı, aşırı güzelmiş. Zaten yani biz de hani genelde almaya çalışıyoruz. Toplam olarak alıyoruz ya. Bildiğimden dolayı, bildiğimden dolayı.
Evet, evet, evet. Her Arap saçıyı almıyoruz pazarda.
Zaten kendisini belli ediyor.
Anlıyorsun sen de ben de anlıyoruz.
Hı hı. Yani tabii ben senden daha iyi anlıyorum.
Bugün de evet bir Giritli olarak.
Doğal olarak.
Ben de annemden öğrendiğim kadarıyla. Annem de topluyor ya böyle şeyler.
Hı hı. Bugün neler yaptın?
Bugün işte bir şey yapmadım. Beraberdik ya bugün zaten.
Ya benim olmadığı zamanlarda.
Nereye gittin?
Değil mi yaşayayım?
Migros'a.
Migros'a.
Ha, o sırada annen gelmişti ya, annemle biraz muhabbet ettik, oturduk. Sonra işte gerisini biliyor. Ne İzleyelim bugün.
O geri kalan filmimizi izleyelim.
Dizi.
Dizi değil ama doğru.
Diziydi. Mini diziydi hatta.
Mini dizi çok güzel bir dizi.
Çok güzel.
İsmi neydi onun? Ben onu yaparım ama.
La Palma. La Palma.
Jeofizikle ilgili bir konu.
Evet.
Ama gerçekten çok güzel.
Deprem ve hava olayları ile ilgili.
Netflix'te Meryem Ana'yı izledik. O çok güzeldi.
Tavsiye ederiz arkadaşlar. Mükemmel. Meryem Ana'nın hikayesini anlatıyor.
Aşırı güzel.
Çok detaylı.
Ama bir de bu aralarda böyle şeyleri izliyoruz. Farkında mısın? Hani böyle değişik değişik şeyler izliyoruz.
Detaylı. Merak ediyordum ben bir de onun hayatını biliyoruz ama detaylı olarak güzel oldu.
Tam aşırı detayına girmemiş ama bence. Yani ben belki fazla biliyorum belki de ama araştırdığım için
Detaylı oldu bayağı ya. Ya
bir tık daha sanki şey yapabilirdi.
o film olduğu için o kadar detaya giremezler.
Tabii ki de.
Arkadaşlar yemeklerimizi yedik. Birazcık çamaşırlarım vardı. Bunları bir katlayayım sizlerle, hem de biraz konuşalım. Bugün fazla sizlere hiç içerik çekemedim arkadaşlar. Çünkü bu kadardı yani gün boyunca yaptıklarım. O yüzden ekstra da başka bir şey çekmedim sizlere. Umarım sevmişsinizdir videomuzu. Hava da bugün yağışlıydı zaten. Bir yere falan da gidemezdik. Maksat zaten sizlere her gün vlog atabilmek. Kısa da olsa, uzun da olsa, yemek tarifi de olsa çekebildiğim kadarıyla çekmek yani. Siz zaten ona göre size sordum çekeyim mi, çekmeyeyim mi diye. Sizler de çekin dediniz. O yüzden ben de o gün içerisinde günlük neler yapıyorsam onları sizlere aktarıyorum. Siz de zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ben memnunum sizlerle olmaktan. Biraz yorucu oluyor ama sonuçta her işin bir zorluğu vardır. Bunu da bilmek gerekir. Çamaşırlarım da atılacak. Onları da makineye atayım. Bugün de onları da çalıştırayım. Hatta 2-3 parti çamaşır atılacak. Beyazlar, karışıklar. Onları arka arkaya atarım birazdan. Sonra videomu editlerim. Bugün de işte dediğimiz filmi izleyeceğiz. Bugün de en uzun geceymiş. Dolabımdaki sebzeler de bitsin. Yeni haftaya gireceğiz. Yeni haftada bir şeyler yine alırız pazardan. Bu hafta işte tavuk, balık üst üste yiyince evdeki sebzeler kaldı. Onları yiyemedik. Onları da yeriz. Pazara daha var çünkü biraz daha. Evet, çamaşırlarımı katladım arkadaşlar. Şimdi onları dolaplara yerleştireyim. Şimdi birazcık kuru yemiş hazırlayayım.
Bu çerezin içi de böyle arkadaşlar. Migros marka ama gerçekten güzel yani. Bol baharatlı, ballı hardallı. Aynı bal ve hardal tadı geliyor. Ben baharatlı böyle hardallı şeyleri falan sevdiğim için ben beğeniyorum. Birazcık cips koyalım. Arkadaşlar cips bu kadar yeter çünkü atıştırmalıklarımız bayağı oldu. Yanına da Nescafe yapacağım birazdan. Bu kadar. Arkadaşlar bir tane daha böyle süslerimize bir ürün daha eklendi. Bunu kayınvalidem almış bugün bize Forbes'ten. Kendine de almış, bize de almış. Çok sağ olsun. Çok beğendim. Çok şirin duruyor böyle. Bunu da yılbaşı köşelerimin en güzel köşesine koyacağım. Çok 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 teşekkür ederiz. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle bir ip almıştım pembe. Bundan atkı örüyorum kendime. Çok tatlı oldu. Gerçekte daha bile güzel gözüküyor. İnşallah sizlere de güzel gözüküyordur. İstediğim bir tarzda bir ipti. Hemen bulunca aldım. Yumuşacık böyle ipek gibi. İşte birinci ipin bu kadar bir kısmına geldim. Geriye iki tane ip kaldı. İşte 3 tane ipten çıkar dediler. Öyle olacak sanırım. Uzun olsun, bayağı bir sarsın boynumu. Örmeye devam ediyorum işte. Sizlere de bunu göstermek istedim. Artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla içerik olmadı ama affınıza sığınıyorum. İnşallah sizler için bir sorun teşkil etmemiştir. Biliyorum anlayışlısınız bana karşı, bize karşı, kanalımıza karşı. Onun için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir önceki vlogda da çok güzel yorumlar yazmışsınız arkadaşlar. Buradan da isimlerinizi hemen sayayım. Selen. Geçen vlogda seni söylemeyi unutmuşum Selen'cim. Sana da çok çok teşekkür ederim. Sibel'cim. Sana da sonsuz teşekkürler. Çok fazla desteğim var. Çok güzel yorumlar yazıyorsun. Instagram'da da bana yazmıştın. Arkadaşlar Sibel bana bir yorum yazmış fakat benim kanalımda gözükmüyor. Bu aralar sanırım YouTube'da böyle bir sorun var. Bazı kişilerin yazdığı yorumlar yazsalar bile benim kanalıma düşmüyor. Diyelim Zafer'in bir YouTube hesabı var. Oradan bana baktığında kendi Zafer Diner olarak oradan da çıkmıyor. Bilmiyorum neden. Hatta ben Ayşe'ye de bazen yorum yapıyorum. Ayşe'de de gözükmüyor. Ayşe de bana yorum yazdığında bazen gözükmüyor. Bilmiyorum. YouTube'da bir böyle bir sorun var. Ne zamandan beri? Bir 5-6 ay kadardan beri.
İnşallah yani sizler yorum yazdığınızda eğer benden yanıt alamazsınız böyle bir durum var. Onu size buradan söyleyeyim arkadaşlar. İnşallah bir daha böyle bir durumla karşılaşmam. Dediğim gibi Selencim, Sibel'cim, Gülay Hanımcım, Ebru Hanımcım çok çok teşekkür ederim. Daha fazla ismini unuttuysam affedin arkadaşlar. Bana yazarsınız yorumda. Benden de bahsederseniz derseniz bahsederim. Çünkü şu an bu kadarı aklımda. Daha önceki vloglarda da isimlerinizi saydığım arkadaşlarım oldu. Bütün takipçilerime sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. O zaman videom da burada kapansın. Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hype puanınızı da verirseniz arkadaşlar çok mutlu oluruz. Bizim için bayağı bir destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.